Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle babamla birlikte futbol oynuyoruz. Baba, buraya 12 like gelir mi?
Bence fazla like gelir.
Bence de gelir. O zaman videoya başlayalım. Bir de like atın, bir de abone olun.
Aa,
O zaman videoya geçelim.
Hadi geçelim.
Arkadaşlar şimdi burası babamın şöyle bu da. Burası da benim. 1, 2, 3.
Evet, top Mirkan'da. Mirkan gidiyor. Mirkan sağdan gidiyor. Şimdi sola geçti. İşte şimdi topu ben aldım, gidiyorum. Evet, ben giderken Mirkan topu aldı. Mirkan kaleye doğru gidiyor. Mirkan gidiyor. Mirkan vurdu. Kaleciden geri döndü. Gol. Gol attın ya. Kaç kaç şimdi?
1-0.
Evet. Top tekrar Mirkan'da. Mirkan vurdu. Gol olmadı bu kez. Evet. Mirkan'la büyük bir mücadele. Mirkan tekrar topu tuttu. Kazandı topu. Gidiyor Mirkan. Mirkan gidiyor.
Yes! 2-0.
Evet, tebrik ediyorum. Maçı kazandığınız ne söyleyeceksiniz?
Arkadaşlar, bir videoya Mirkan Kaplan yazın. Beni izlerseniz. Bir de futbolcu kim acaba baba?
Nasıl futbolcu kim?
Benim acaba?
Sensin acaba?
Ben arkadaşlar futbola gideceğim. 6 yaşında olacağım. Paten alacağım değil mi baba? Bir futbol bir paten değil mi?
Evet. Harikasın. Tebrik ediyorum seni. Al bakalım basket pas ver amcaya.
Teşekkür ederim.
Voleybolu seviyor musun?
Evet seviyorum.
Basketbolu. Harika. O zaman veda edelim. Ne diyorsun?
Görüşürüz. Like atın. Bir de abone olun. Görüşürüz.